Herkese merhaba. Dinamik Yatırım YouTube kanalındasınız. Karşımızda Dinamik Yatırım Araştırma Müdürü Muammer Demir Bey var. Muammer Demir Bey, nasılsınız?
Merhaba Atilla Bey, teşekkür ederim, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. 2-6 Aralık haftası nasıl bir hafta olacak?
Bahsettiğiniz gibi Aralık ayının ilk haftasındayız. Yoğun bir veri akışı ve gündem bizi bekliyor olacak. Özellikle de önemli verileri alacağımız bir hafta olacak. Bununla birlikte isterseniz yurt içi ve yurt dışı ayırarak ilk etapta yurt içinden başlayarak ilerleyelim. İstanbul Sanayi Odası tarafından açıklanan imalat PMI'yi alarak bu haftaya başladık. Genel görünümde baktığımızda imalat PMI tarafında Kasım ayında imalat PMI 48.3 seviyesine yükseldi. Ekim ayı verisine bakıldığında 45.8 gibi bir veriydi. Tabii ki buradaki iyileşmenin sınırlı da olsa olumlu olduğunu düşünüyoruz. Fakat PMI tarafına baktığımızda 50 eşik değerin altında kaldığımız müddetçe burada sektör bazında daralmanın hala devam ettiği göze çarptığını söyleyebiliriz. Raporun içeriğine baktığımızda bazı ana başlıkların ön plana çıktığını söyleyebiliriz. Bunların da başında istihdam tarafında tekrardan büyümenin başladığı, diğer taraftan üretim ve yeni siparişlerdeki daralmanın ya da azalışın daha sınırlı, ilgili dönemde daha sınırlı olduğu ve nihai ürün fiyatları tarafında da son 5 yılın en düşük oranında fiyat artışının gerçekleştiği ifade edilmekte. PMI verisiyle ilgili şunu söyleyebiliriz. Özellikle ilerleyen dönemde, ilerleyen aylarda enflasyon tarafındaki dezenflasyon sürecinin devam etmesiyle birlikte imalat sektörü tarafındaki PMI verisi içeriğinde toparlanma eğiliminin biraz daha iyileşebileceğini tahmin ediyoruz diyebilirim. Bununla birlikte yine Avrupa tarafından PMI verilerini aldık. Özellikle imalat PMI verilerini aldık. Keza o tarafta da kısmi iyileşmeler gözükse de hala sektör tarafına baktığımızda 50 eşik değerin altında kalmaya devam ettiği ve daralmanın sürdüğünü söyleyebiliriz. Bununla birlikte yurt içi tarafta haftanın diğer önemli gelişmesi tüketici fiyat endeksi verisini alıyor olacağız. Yani Türkiye İstatistik Kurumu tarafından açıklanacak enflasyon verisini alıyor olacağız. Genel görünümde baktığımızda piyasa beklentisi aylık bazda %2'lik bir artış Kasım ayında yaşanabileceği yönünde şekilleniyor. Bizim araştırma departmanı olarak yapmış olduğumuz hesaplarda ise aylık bazda %1.93'lük bir artış yaşanabileceği, yıllık bazda ise bakıldığında %46,64'lük bir artışın gerçekleşebileceği yönünde bir tahminimiz söz konusu. Eylül ayı ve Ekim ayı tarafına baktığımızda aslında beklentilerin üzerinde açıklanan bir tüketici fiyat endeksi, yani talep enflasyonu verisini almıştık. Açıklanacak olan Kasım ayı tarafında da özellikle buradaki enflasyon verisinin gelişimi önemli olacak diyebiliriz.
Genel görünümde baktığımızda aslında ağırlığı yüksek olan özellikle de gıda kalemi sepet içerisinde baktığımızda buradaki gıda sepetindeki gelişim biraz daha ön plana çıkmasını bekliyoruz. Özellikle mevsim ve iklimsel şartlardaki gelişmelerin gıda enflasyonu üzerindeki yansımalarını yakından takip edeceğiz Kasım ayı enflasyon verisi içerisinde. Bununla birlikte tabii ki konut tarafı, giyim tarafı bakıldığı zaman burada diğer yakından takip edeceğimiz diğer sektörler olabileceğini düşünüyoruz. Diğer taraftan gıda tarafı ile ilgili şunu da söyleyebiliriz. Özellikle Birleşmiş Milletler tarafından düzenli olarak açıklanan Gıda ve Tarım Örgütü tarafından Gıda Fiyat Endeksi, küresel gıda fiyat endeksine baktığımızda henüz daha yeni veri açıklanmadı. Ekim ayı verisi tarafına baktığımızda son 18 ayın en yüksek seviyesine ulaştığını görmekteyiz. 127.4 seviyesinde gerçekleşmişti. Muhtemelen de bu ay içerisinde de alacağımız veri yine burada önemli olacak. Son dönemdeki gıda fiyatlarındaki bu toparlanma eğilimi, artış eğilimi tabii ki sepetteki ağırlığını da düşündüğümüzde enflasyon tarafındaki gelişmeler noktasında ana kalemlerden birisi olmaya devam ediyor. Diğer bir noktada temel mal enflasyonu ile birlikte hizmet enflasyonu verisini de alıyor olacağız. Hizmet enflasyonu verisi tarafında da özellikle var olan akışkanlık, diğer taraftan katı seyir burada biraz daha belirleyici olmaya devam edecek diyebiliriz. Açıklanacak bu enflasyon verisi tabii ki diğer enflasyon verileriyle birlikte görece önem derecesinin biraz daha yüksek olabileceğini tahmin ediyoruz. Açıklanacak olan enflasyon verisinin özellikle de alınacak olan kararlarda önemli bir gösterge niteliğinde olabileceğini tahmin ediyoruz. Diğer taraftan baktığımızda yurt dışı tarafındaki gelişmelere de çok kısa değinecek olursak bu hafta yurt dışı tarafta da yoğun gelişmelerle karşı karşıyayız. Bununla birlikte küresel tarafta hem imalat hem hizmet PMI datalarını alıyor olacağız. Özellikle Amerika tarafından gelecek olan ISM verileri burada biraz daha ön plana çıkabilir fiyatlama davranışları açısından. Diğer taraftan baktığımızda birçok Merkez Bankası Başkanı'nın açıklamalarını göreceğiz. İşte bunların başında İngiltere Merkez Bankası Başkanı Baley gibi, Avrupa Merkez Bankası Başkanı Christine Lagarde gibi, Fed Başkanı Jerome Powell gibi. ADP verisini alacağız. Amerika tarafından öncü tarım dışı istihdam verisi diye de söyleyebiliriz. Özel sektördeki tarım dışı istihdam değişimini burada göreceğiz. Diğer taraftan 5 kitap raporu gelecek Amerika tarafında. Bu önemli olacak ve en önemlisi de tarım dışı istihdam veri setini alıyor olacağız. Tarım dışı istihdam veri seti önemli olacak. Çünkü geçen ay özellikle de Amerika tarafındaki grevlerin etkisiyle birlikte 12.000 kişilik bir artışı işaret etmişti.
Bu dönem gelecek olan tarım dışı istihdam verisi özellikle yukarı yönlü bir hareket olacak mı? Burada olmayacak mı? Hala düşük seviyelerde mi olacak? Bunu yakından takip edeceğiz. Çünkü Amerikan Merkez Bankası Fed'in 17-18 Aralık tarihinde gerçekleştireceği toplantısında istihdam verisinin gelişimi de yakından izleneceğini, yakından takip edileceğini ve buna göre de para politikası şekillendirilmesinin yapılabileceğini tahmin ediyoruz. Tarım dışı istihdamla ilgili çok kısa da bir bilgilendirme yapmak gerekirse veri kendi içerisinde de iki tane daha önemli veriyi de barındırıyor. Bunlardan bir tanesi işsizlik oranı verisi gelecek. Diğer taraftan baktığımızda da ortalama saatlik kazançlar verilerini alıyor olacağız. Tarım dışı istihdam verisinde yaklaşık olarak bir 200 bin kişilik artış yaşanabileceği yönde bir beklenti var. İşsizlik oranı verisinde ise %4.2'lik bir artış yaşanabileceği yönünde beklentiler piyasada şu anda anketlerde görüyoruz. Ortalama saatlik kazançlar tarafında herhangi bir beklenti bulunmamakla birlikte yıllık bazda bir önceki açıklanan veri %4 civarında bir artışa işaret etmişti. Genel olarak biraz hızlı da oldu ama gerek yurt içi tarafta gerekse yurt dışı tarafta bunları paylaşabiliriz. Yurt içi tarafta enflasyon verisi açıklandıktan sonra kısa vadede TL varlık fiyatlamalarında oynaklık artış gösterebilir. Global tarafta ise Amerika tarafında açıklanacak olan tarım dışı istihdam verisi önemli olacak. Bu veri açıklandıktan sonra da başta ABD piyasaları olmak üzere global piyasalarda kısa vadede finansal enstrüman fiyatlamalarında oynaklık artış gösterebilir. Dikkatli olmakta fayda var.
Muammer Bey, çok teşekkür ederiz. Gerçekten çok önemli bir hafta bizi bekliyor. İzleyen herkese çok teşekkürler. Haftaya yeni programda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Sizler de görüşmek üzere.